Giden arkadaş oldu, beni almadı, atanamadım hala. Sonuç gelmeden beklerim bir ay daha. Doksanda yeterdi nişanlanmam için şu ata. Yüzüm mosmor oldu, çözmediğim soru kalmadı asla. Sonuç gelmeden beklerim bir ay daha. Doksanda yeterdi atanmam için Ağustos'ta. Beni alsalar, kadrolu yapsalar dayanırım yine. Araya atsalar, popom donuyor, titriyorum. Sıra gelmeden gidemem ki ben, tutmaz neslerim. Doksanı görmeden giden gidiyor, ben kalıyorum. Beni alsalar, kadrolu yapsalar, hala atanamadım ben. Atanamadım lan! Abi benim suçum ne ya? <laughs>